Uzmanım.net'ten hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, Instagram'da yine bir sorun var. Bu yüzden bu videoyu son dakikada çekip yüklemek istedim. Nedir sorun? DM üzerinden yolladığınız mesajlar arkadaşlar karşı tarafa iletilemiyor, gönderiliyor da kalıyor. Eğer siz de böyle bir sorun yaşıyorsanız bilin ki sorun sizden kaynaklanmıyor. Sorun Instagram'dan kaynaklanıyor ve dünya genelinde şu an bu sorun yaşanıyor. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız Instagram'da ilgili herhangi bir uygulamayla ilgili ya da web sitesiyle ilgili bir sorunla karşılaşırsanız yapmanız gereken aslında şurada adresi gördüğünüz Down Detector sitesine gitmek arkadaşlar. Bu siteye gittiğiniz zaman şunu en azından anlayabilirsiniz. Sorunu sadece siz mi yaşıyorsunuz yoksa dünya genelinde böyle bir sıkıntı mı var? Bunu anlayabilirsiniz. Bakın Instagram'a dokunuyorum. Şöyle aşağı doğru inince görüyorsunuz son bir saat içerisinde kırmızı grafikteki kırmızı simge yukarı doğru fırlamış. Bu şu anlama geliyor. Şöyle de götürürseniz fark edeceksiniz. Son bir saat içerisinde arkadaşlar 689 kişi rapor bildirmiş. Instagram'la ilgili sorun yaşadığını belirtmiş. Yani siz de böylelikle eğer bu tür bir problem yaşarsanız hızlıca bu sayfaya girip kontrol edebilirsiniz. Son olarak tekrar ediyorum. Şu an sorun Instagram'da, Instagram sunucularında, sizin telefonunuzda ya da sizin hesabınızla alakalı bir sorun yok. Bir de hemen bu videoya şöyle yorumlar gelecek biliyorum. Sorun ne zaman düzelir? Bunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Bunu Instagram'da çalışan muhtemelen yazılımcılar da bilmiyorlar. Şu an sorunu düzeltmeye çalışıyorlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.